Bak dinle, her türlü vitaminin fazlasının zararı var. Sen bunu biliyor musun? Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aman bıdır bıdır ne çok biliyor bu Hayriye Abadı, her şeylerden bir şeyler deyip duruyor diye düşünme. Geliştirdik kendimizi. Bu yaşa kadar okuduk, öğrendik. Boru değil ya. Allah Allah, konuşuyoruz, anlatıyoruz. Dinlersen buyurun sunuyorum işte size de. Hincik vitaminlerden bahsedeceğim ben. Vitaminler hele bir metropol insanlar bizim gibi köyde, dağda, bayırda amanın doğayla her şeyimizi doğal, organik beslenip de yiyip içip de ekip biçip de değil. Metropoldesin aman stresler, işler, binaların içinde bilmem vitamin vitamin lüp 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 vitaminler aman dört bir yanlarda aman olmaz. Olmaz, gene hiddetleniyorum ben ya. Her türlü vitaminin, bak dinle, her türlü vitaminin fazlasının zararı var. Sen bunu biliyor musun? Fayda aman adı vitamin değil. Lüp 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 içiyorsun vitaminleri. C vitamini haricinde bak sana D veriyorum. Onu bir çişe gidiyorsun, atıyorsun fazlasını. Onda bir zararı yok C vitamini. Emme öbür vitaminlerin mesela diyorum da kalsiyum fazla alıverdin, taş yapar böbreklerinde bilmem ne. Hepsinin fazlasının zararı var. Her dakika doktora gidip de ölçtürüp de aman B on iki fosfat bilmem ne bunları bilemezsin sen. Kendini de dartacaksın acık. Kendi doktorun da kendin olacaksın. Emme böyle fazla löp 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 olmaz. Hele ki sen bir de bütün tüttürüyorsan, cigara tüttürüyorsan, vitaminlerden bir sürü içiyorsan o zaman aha o zaman ah ulla ta da fena. Ne yapıyorsun? Bir yandan zararlı fösür fösür tüttürüyorsun. Bir yandan da vitamini içiyor mu? Vücut şaşalıyor vücut. Amanın diye ne oluyor, bir iyi bir kötü ne oluyor diyor, bir dumura uğruyor. O zaman da ne oluyor? Kanser, kanserojen, e, yani senin kansere yakalanma ihtimalini yüzde yirmi oranında yaklaşık o kadar arttırıyor. Arttırıyor, haberin var mı? Dozunda alacaksın her şeyi. Vitamini de dozunda alacaksın, kararında alacaksın. Ama fazla fazla iç içi vereyim de pek daha bir faydası olsun demeyeceksin. Bunu da bilmen gerekiyor. C vitamini haricinde hepsinin fazlası olmaz. Bünyeye zarar. Her bir yerlerinde bir şeylerde bir şeylerde bir zarar.